An yürüme bantını çekiyoruz. Yürüme bantını çıkan arkadaş gelip dernekten bizden teslim alacak. Yürüme bantı çekiyoruz. Evet.
Biz çıkarsak
Yürüme bantı çekiyoruz şu an.
Çekeyim ben abi, ben çekeyim.
Yürüme bantı.
İyice karıştı.
Zayıflamak için yürüme bantı ve dernekten teslim edeceğiz.
İki tane.
Derneğimizde.
Atma oraya, atma oraya. İki tane çek.
Atla atla, çekip çalışacaksın.
İki çektin, iki.
Tamam, birini attın mı geri? At.
Hayır, tek çekeceğiz abi, tek göster.
Bir tane al. İki tane değil.
Göster, tek çek, göster. Evet, tek açın. Yürüme bantı dernekten teslim edeceğiz.
141.
141.
Arkadaşlar şu bak.
Kim o?
Hayırlı uğurlu olsun bugün. Şeref abinin çocukları maşallah. Dernekten teslim edeceğiz. Dernekte yürüme bantımız 141 yaz.
İki tane onu ver.
İki tane yaz. Yazıyor, yaz Hasan dayı biliyor. İsmi yaz. Zeynep. Şeref abinin kızı, Tollu Şeref abinin kızı Kaya Bey Sigorta Zeynep. Yaz, dernekten teslim edeceğiz. Evet, tamam oğlum ver. Evet. Şimdi iki tane dolu tüpümüz var. O da dernekte. Büyük mutfak tüpü. Yaşayan Aygaz'dan Aygaz mutfak tüpü iki tane.
Boş çıkmasın.
Sağ olsun verdiler ama dernekte dolu olduğu için getirmedik. İki tane tüp çekiyoruz. Oranın şoförü Davut Özel arkadaşım sağ olsun getirmişler. Gönüllerinden kopmuş ama derneğe bıraktık, ağır olduğu için buraya getiremedik. Çekiyoruz iki tane dolu tüp, onu da dernekten teslim edeceğiz. Evet, dolu mutfak tüpü.
401.
401. Var mı 401?
O da Faruk
401. 401 var mı? Dolu mutfak tüpü. 401.
Faruk eniştemden 20 tane bile çıkmış.
401.
Hayır, benim sattığım ya.
Gel. Kime? Kimin? Tamam yaz. Kelleci Tahir'e teslim edeceğiz. Kelleci Tahir'in kızına çıktı. Tüp. Yaz. Tahir Sivritepe yaz. 837 ikinci tüp. 837 ikinci tüp. 837 var mı? İki.